M Ç P ciddi bir çalkantı yaşıyor. Lider, teşkilat, doktrin tartışılmaz ilkesini kayıtsız şartsız kabul etmiş milliyetçi hareket içinde bazı partiler çıkıp bu ilkeyi çiğnediler. Türk siyasi hayatının parti içi muhalefete sahip olmayan tek lideri Başbuğ Alparslan Türkeş'i eleştirdiler. Teşkilatı eleştirdiler, doktrini sorguladılar. Bu hareketin önderliğini de eski Ülkü Ocakları Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu yaptı. Partide ipler gerildikçe gerildi. Sonunda Yazıcıoğlu ve beş arkadaşı M Ç P'den istifa ettiler. İpler koptu. Her şeyin temelinde İslam'a bakış açısı yatıyor. Yazıcıoğlu Türkeş'ten çok farklı olarak Türklüğü arka plana itiyor.
Devletine biçilmiş olan elbise bugün Türk milletine dar geldi.
İslam'ı öne çıkartıyor.
Misak-ı milli içerisinde bugün hapsedip e, bizi o dar elbisenin içine sokmak isteyen anlayış bugünkü Türkiye ve dünya konjüktürü içerisinde, e, dünyadaki gelişmeler içerisinde milletimizin ihtiyaçlarına cevap verememektir. Şu anda e, Türk aleminde meydana gelmiş olan gelişmeler bir Osmanlı e, anlayışını mecbur hale getiriyor.
Ülkücülüğün dedik çerçevesi Türkiye'nin sınırlarıyla sınırlıdır. İslam birliğini yaymak, İslamiyet'i yaymak, İslam birliğini kurmak diye bir hedefimiz yoktur. Ama efendim siz İslam birliğine karşı mısınız? Karşı değiliz. İslamiyet'in yayılmasına karşı mısınız? Hayır, karşı değiliz. Ama bu bizim hedefimizin sınırı içinde değildir.
Biz Türk İslam ülküsü dedik, ülkülerin en güzeline bağlandık. Aşkların en karşılıksız olanına tutulduk.